Ha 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 ha. Dostum hadi bu bankayı soyacağız. Haritalara baktım. Bugün boş.
Gel deme. Gel kazdım gel.
Silah tut, dikkatli ol. Fener aldık mı lan biz? Boş ver, gerek yok, gel. Burayı kazabilmek için çok gün harcadık arkadaşlar. Ve zamanı geldi. Dur, dinamit almayı unuttuk. Dinamit alıyorum. Sen yerinde kal. Etrafı gölle kol, kolana çet, kolana çet. Birisi varsa hemen haber ver. Patlatıyorum.
Tamam patlat.
Yanlış yeri patlattım dostum.
Olamaz. T N T gitti mi? Bende de T N T olmalı.
Dur dur, yeni bir tane koydum. Sorun değil. Dostum bankayı soyduk, adamlar ötüyor, kaçalım.
Aa, geliyorum.
Dostum gelme, git.
Seni yalnız başına bırakamam.
Geldim dostum, neredesin sen?
Asıl sen neredesin? Heh, buradasın.
Küreği falan hepsini kaldır. Silah hariç bütün eşyalarını kaldır. Dikkat, dikkat çekmememiz lazım.
Tamam.
Üstünü değiştir hemen hemen.
Tamam.
Önüne geleni giy, boş ver. Önünü şu an
Tipimi değiştirdim.
tamam, ben de değiştiriyorum. Bir dakika. Hadi neredesin dostum?
Üstümü değiştiriyorum.
Bu ne biçim lan? Aa, oğlum çık çık, eşkıya gibi <laughs> oldu, oldun lan salak. Hadi kaçmamız lazım.
Oğlum ne bileyim.
Kaykayına bin. Kaykayına bin. Otel, bugünlük bir ev, bir otelde kalalım, yarın bir şeyler buluruz. Hadi bas. Ev soymaya gidiyoruz şimdi. Kaykayına bin. Banka soyacağız hadi dostum. Ay e, adamların evi, evlerini soyacağız. İlerleyelim. Ben hemen kendime bir kredi kartı ayarlıyorum. Oraya aktarıyorum şu an. O para, para dolu çantayı oraya aktardım. Dur, burada insanlar yeniden ev yapıyorsa kendilerine evin içine girip bankalarını patlatabiliriz. Umarım öyledir. Uzak, fazla yaklaşma. Uzak dur.
Sen neredesin? Hadi otele gel.
Buradayım.
Ben okulun oradayım.
Okulda değilsin sen dostum. Arkandayım.
Buradayım.
Kaykaya binmişim şu an. Hadi hadi biri, biri bassın şuraya. Ay bas bas içeriye bas. İçeriye girdim. Arkadaşlar hemen şey yapıyoruz. Asansöre bindim. Bu ev lüks ev. Kanka eve girdik. Bir lüks bir eve girdim. Banka kasasını buldum. Patlatıyorum. Duyuyor musun beni adamım?
Duyuyorum da. Şu anda çok fazla.
Kaçmamız lazım. Kaç kaç, bankayı soydum şimdi. Adamların evini soydum. Kaykayla kaçalım. Zengin olduk zengin.
Ben şu anda parkta saklanıyorum.
Görüyorum seni. Gel gel peşimden gel. Oğlum salak peşimden gel. Yürü lan yürü, kafana sıkarım ha. La hadi yürüsene. Oğlum gelsene peşimden.
Geliyorum.
Oğlum ben buradan mı gidiyorum? Bak bak ben bu.
Motor çaldım, geliyorum.
La oğlum ben buyum bak. La buyum buyum bak bak bana bak.
Neredesin?
La arkandayım.
Ha.
Buna da giriyorum. Hemen girmem lazım. Bas bas. İçeriye girdim. İçeriye soyuyorum.
Adamın helikopteri var. Buraya soyacağım.
İçerideyim ben. Nerede helikopteri kanka?
Burası polis yeri.
Ben soyacağım. Gel peşimden. Bir üst kat daha çıktım. En üst kattayım. Hayır düştüm. Arkadaşlar ne?
Ben üstümü değiştireceğim. Bu ne ya? Çok dikkat.
Kasayı buldum. Helikopteri gördün mü sen?
Helikopteri gördüm.
Kasayı havaya uçurdum. Kasa uçmadı. Çok güçlü. Yeniden patlatmayı deneyeceğim.
Ben şu anda saklanıyorum.
Hayır, adam evini kapattı. Kanka gel.
Her yerde.
Kanka gel hadi gidelim, başka evlere gidelim. Bu kızın evine girelim. Herkes girmeyi deniyor. Herhalde açık, bas. Artık zenginiz ama bir kere daha soymak istiyorum. Girdim girdim, kızın evine girdim. Gerizekalı açık unutmuş. Kasa nerede?
Ben şu anda bayağı bir değiştiriyorum üstüme hepsini.
Kasayı çaldım, kasayı çaldım. Kasada kredi kartını aktarıyorum hepsine. Abi hepsi, bütün parasını çaldım. Kaç.
Böyle üstüme de garip garip böyle hırsız şüphesi çekecek bir şeyler almıyorum.
Ölüyorum. Aa, yardım et.
Şart, bırak çıkart beni. İçeride tıkılı kaldım dostum. İzin vermiyor çıkmama.
Aa, seni de kurtaramam ki.
Kurtar kendini. Dinamitle oğlum delirtmeyin beni. Anam attı beni dostum. Doğduğumuz yerdeyim. Hemen oraya gel. Doğduğumuz yer var ya dostum. Dostum bankaya gel.
Tamam, oraya geleceğim.
Dostum bankaya gel.
Banka neresi? Ben buralarda yeniyim.
Dostum tamam, doğduğumuz yere gelsen yeter.
Tamam.
Ben doğduğumuz yerdeyim şu an. Kanka e, şu an kredi kartı para dolu. Hadi harcamaya başlayalım. Geldim. İlk önce sana güzel bir lüks bir araç alalım. Kendine lüks bir araç al. Ben ben bunu alacağım.
Tamam.
Telefon al.
Neyi aldın?
Ben kendime bir tane telefon alayım, sana gerek yok. Ben ben paraları ödeyebilmek için kullanacağım. Alo?
Ben de kendime şuradan ne alsam acaba?
Yeter yeter lan, kredi kartı bitecek. Çok da yok. Oğlum adama kendini son model araç aldı. Çıldırdı mı sen? Arkadaşlar çıldırmış bu. Yeniden soyuyoruz bankayı. Yürü git, para limitini bitirdin.
Yo, bu arabayı beş yüz bine aldım.
Oğlum zaten kredi kartında beş yüz bin kalmıştı. yüz bin vardı.
altı yüz bin mi vardı?
Yok evet altı yüz işte ya. Ben girdim bizim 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 külüstüre girdim ben. Arkamdan gelirsin külüstüre. Biliyorsun yolu. Ben soyum.
Ya ben düşündüm de böyle bir yeri soyalım, sonra güzel bir ev alalım.
Aynen buraya soyalım, kendimize bir ev alalım. Gerçekten çok fakirleştik. Kendim dışarılarda kaldık resmen. Ben, ben soyuyorum.
Ben nereye soysam acaba?
Başka yer soyulmuyor kanka. Diğer her yerde kameralar var. Soydum ben. Ötüyor. Polis geldi. Aa polis.
Hayır.
Polis peşimde.
Kurtaracağım, merak etme.
Arkadaşlar gördüğünüzü mü bilmiyorum ama polis arkamdaydı en son gördüm ama galiba siz göremediniz. Videoyu durdurdum da. Polis geliyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aracı hazırla. Dostum.
Neredesin? Bankaya geliyorum şu anda.
Bankadayım ben. Tamam tamam, şüphe çekilmiyorum. Gittim gittim, şüphe çekilmiyorum. Polis beli olduğumu anlamıyor.
Tamam.
Bankaya gel hemen. Ev alalım kendimize. Arkadaşlar.
Dostum sana çok iyi bir haber söyleyeyim mi?
Ney?
Bir kupa çaldım. Bu en az bir, bir milyon eder ha.
Sen onları hemen telefonuma aktar. Neredesin sen? O kupayı gösterir misin? Nereden çaldın?
Yani altın.
Nereden çaldın dostum?
Bunu birisinin evinden çaldım.
Tamam dostum, arabanı artık satalım. İstersen bununla idare ederiz.
Ederiz ederiz.
Tamam, e, onu da hemen e, telefonuma aktar, yani kaldır. Elinden kaldır.
Tamam aktardım.
Tamam.
Aktardım.
Kal, e, tamam aktardım. Biz bankaya yakın bir yere ev yapalım istersen. Daha rahat oluruz kanka.
Bence de. Bankaya paraları yükleyecekler, biz de çalacağız.
Her saniye çalacağız. Şimdi aracı kaldırıyorum, yeniden koydum. Gel hadi. Şöyle evimizi alalım.
Burayı nereye alsak?
Aldım ben. Sen alma sakın. Paramız yok çok.
Tamam.
Yapıyoruz evimizi. Lüks, efsane evimizi yapıyoruz. İçine gir.
Oo. Şeyi sattın mı? Kupayı.
Kupayıyla
Adamda bir sürü kupa. Adamda bir sürü kupa vardı. Oradakiler en en az valla oradakiler bir on milyon yapar yani.
hadi üst kata çıkalım. Asansörle.
Ama sadece bunu çalabildim.
Abi bizim kasa, banka kasamız, banka kasamızda para var. Ben kasamıza birkaç tane birkaç para koydum. Yanına geliyorum. Aşağı inelim. Gel gidelim. Sen biraz televizyon izle, benim işim var.
Tamam. Niye ben de geleceğim?
Hayır dostum.
Başını belaya sokma.
İzin veremem. Orada kalacaksın.
Hayır.
Ha, ben polise gidip kendime ele,
Kapıyı aç. Kafam sıkıştı. Heh tamam.
kendime ele geçireceğim. Eşyalarımı hep sana veriyorum. Gel yanıma da vereyim salak.
Polise niye yakalıyorsun? Gel ben seni öldüreyim.
La salak mısın? Kafana sıkarım ha. Sakın dışarıya çıkma. İçeriye giriyorum.
Sıkarım.
Al eşyalarımı veriyorum sana. Al. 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 Ben şimdi bunların hepsini yok ediyorum ve hapishaneye gidiyorum. Telefonum hariç.
Niye yere T N T bıraktın?
Sen artık burada yaşayacaksın.
Paranı da verdi.
Ben birkaç saat sonra gelirim.
Ama ben gidip şeyler alacağım.
Ama hala telefonumda paralar. Merak etme, sana verdiğim telefon hiçbir işe yaramaz. Salak mıyım ben sana paraları vereceğim. Önünde keriz mi var? Orada kalacaksın. Artık senin oran hapishanen. Beni engelleyememen.
Ulan sen istedin. Bu evi patlatırım he.
Eve bir şey olmaz. Ev patlamıyor. Sadece hapishaneye düştükten sonra açacağım kapıyı, merak etme.
Bıraktım T N T'yi.
Boşuna yapma bence. Polis bey. Ben suçluyum. Alo polis bey, ben suçluyum. Lütfen beni mapusa atın. Mapus. Tamam. Sorgu odasına gir. Mapus nerede? E, beyefendi mapus nerede? Anam hapishane varmış gerçekten. Kendimi hapishaneye tıkıyorum. Yardım edin. Aa, kankamı arayayım. Kanka alo.
Ben seni kurtarmam. Beni eve tıktın.
Açtım kapıyı, lütfen kurtar beni. Bana yemek vermiyorlar. Açlıktan öleceğim. Ar
Beni eve tıktın.
Şimdi sen sessiz ol, tamam mı Şair? Ee, arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim. Lütfen benim kurtulmamı istiyorsanız kanala, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye bye.